Tüp bebek tedavisi birkaç aşamadan oluşuyor. İlk önce onlardan bahsedeyim. Tüp bebek tedavisinde ilk aşamada bayanda yumurtaların gelişmesi için bir takım ilaçlar kullanılması gerekir. Buna işte yumurtlama tedavisi, kontrollü ovaryen hiperstimülasyon, kontrollü yumurtlama tedavisi de diyoruz. Bu dönemde genellikle iğne tarzında ilaçlar kullanılır ve genellikle bu iğneler de kişilerin herhangi bir hemşireye ya da sağlık kuruluşuna ihtiyaç duymadan kendileri yapabilecekleri iğnelerdir. Aşı şeklinde iğnelerdir. Bu dönem yani yumurtaların geliştirilmesi için geçen dönem 10-12 gün kadar kısa olabileceği gibi ki bu kısa protokol diye geçer. Bazen uzun protokol olur. Uzun protokolde yaklaşık 20-22 gün civarında sürer ve yumurta toplaması aşamasına gelmiş olur. Yani ilk aşama 10-12 gün ya da 20-22 gün civarında sürer. Yumurta toplandıktan sonra ve aynı gün eş de sperm veriyor. Daha sonra bu yumurta dölleniyor. Bu dönem laboratuvar dönemi 2 ila 5 gün sürer. 2 ila 5 gün sonra embriyo yerleştirme dönemine, yani embriyo transfer dönemine, ET dönemine denk geliyoruz. Orada da 2 ila 5 gün sonra bu yerleştirme işlemi yapılır ve tüp bebek merkezinde anne adayı birkaç saat dinlendirildikten sonra evine gidebilir. Ayakta duş şeklinde banyo yapabilir. Bu arada yaklaşık yine bir 2 haftalık ya da 10-14 günlük bir bekleme dönemi var. Bu dönemde de yine anne adaylarının böyle devamlı sırt üstü yatması falan öyle bir zorunluluk yok ama ağır işlerden kaçınmasında fayda vardır. Yaklaşık embriyo transfer işleminden 10-12 gün sonra da kanda beta HCG yani kanda gebelik testi yapılarak gebeliğin tutup tutmadığı, embriyo transfer işleminin başarılı olup olmadığı anlaşılmış olur. Yani toplam olarak baktığımızda ilk aşama 10-12 günle 20-22 gün arasında, ikinci aşama bu laboratuvar aşaması 2-5 gün, daha sonra sonuçların beklenmesi aşaması da 10-12 gün civarında sürer.